Malum Oda T V'de tutuklamalar oldu. Ee, yani Oda T V'de özel hem Ergenekon davası sürecinde senin de biraz bildiğini varsaydığın bir olay. E, bunu nasıl yorumluyorsun?
Hoşuna gitmemiştir adamı alır. İstediği adam hoşuna gitmezse alır. Erdoğan'ın etrafındakiler. İstediği adam hoşuna giderse veya zararlı olarak görmüyorsa almaz. Bunun şeyi yok. Mesela neden almıştır? Ee, ben şöyle söyleyeyim. Bu benim sadece tahminim. Yani öyle bir kapışma, aman kapışmaya gidiyor ciddi manada. Bunların hepsi komplo teorisi. Şöyle olabilir. Yani polis, adliye ve o bürokrasiyi takip ettiğim için sana sadece şunu söyleyeyim. Bu adamlar Metastaz diye bir kitap yazdı.
Hı.
Bu Metastaz diye kitap yazdığı kitapta Emniyet Teşkilatı'nın ve yargının içerisinde bazı yani önemli e, veya yetkili insanları veya etrafındaki insanları rahatsız edici bir kitaptır. O bekler seni, o kitaptan almaz, bekler, bir bahane bulur, seni alacaktır zaten yani bundan dolayı. Sen şimdi polislerin içerisindeki birçok kişiye işte menzilci demişsin onlara, Süleymancılar, şu polis istihbarat daire başkanı şöyle, şu böyle. İstihbarat daire başkanının da devresi var. Nazım'ın geçtiği. Al devrem bunu der. Şunu şöyle yap der, bunu böyle yap der. Alırlar yani. Polis çalışır, götürür, savcıya verir. Efendim böyle bir şey tespit ettik, bunu yapalım mı edelim mi? Savcısını da bulur. Gider der ki polis, ya bu savcı hakkında menzilci diyorlar. Bu savcı hakkında dindar diyorlar der. Menzilci de değil. Muhafazakar bir savcı diyorlar. Biz bu savcıya bunu götürürsek bu buna davayı açar.
Bu kabul edin.
Bu tutuklar bunu da der. Tutuklar, bu kadar basit yani. Türkiye'de olan olay bu. Kim kendine yakın hissediyorsa, kim kendine birini yakın hissetmiyorsa onu indirir aşağı.
Yani eski bir... Hı.
Türkiye'de kavga böyle. Hep böyle olur.
Peki genel olarak genel olarak şeyi nasıl görüyorsun? Yani işte Erdoğan, Ergenekon, hani bunu daha önce sordum ama yani Ergenekon veya ulus, ulusalcılarla Erdoğan arasındaki makas açılır mı? Bir kavgaya, bir şeye kapışmaya gider mi? Böyle bir şey
Bunu, bununla ilgili bir yayın çektik herhalde. Birkaç yayın da.
çektik ama hani işte bir sene geçti üzerinden.
He. Ama biz, he, ama biz bununla ilgili şunu ne dedik?
Yani şimdine göre.
Erdoğan ülkeyi yöneten adam.
Hı hı.
Her şeyiyle Erdoğan'ın istemediği hiçbir şey Türkiye'de olmaz. Ve Erdoğan'ın etrafındaki insanların istemediği hiçbir şey olmaz. Oluyorsa da anında değiştirilir. Yani kimsenin elinde değil ip şu an. Ha dedik ki bu adamlar güçlenir. Erdoğan devlette bir düşmanını, bir grubu, iki grubu, üç grubu temizlemek veya Türkiye'de bunları yok etmek için onların da düşmanı olan başka bir grup kullanabilir. Onlara bazı e, böyle imkanlar, imtiyazlar verir. Bunlar da onlardan istifade eder.
Belki çok çok yerde şekillenebilir. Yerleşebilirler. Öyle yerleşirler ki Erdoğan artık onları kontrol etmede zorlanır. O zaman o güç Ergenekon olur. Ergenekon olmaz, başka bir şey olur. Yani adı ne olursa olsun. O güç gider öbürünü yer. Ama o gücün öyle bir bu kadar yani Erdoğan ona ipleri vermediyse öyle bir durum söz konusu da olmaz. Erdoğan şu an istese zaten Yargıtay'da durmuyor mu Balyoz falan?
Hı.
Yani bazı davaların hiçbiri kapanmadı.
Hala duruyor mu orada?
Yargıtay'da duruyordu Balyoz.
Hı.
Daha hiçbir şey çıkmamıştı yani. Ciddi manada bir doğru dürüst karar çıkmadı yani. Ee, e, ama şöyle ben sana şunu söyleyeyim.
Beraat etmediler yani.
Bir tutar, dava açar, bir sürü dosya var, bir sürü konu var, anladın mı? Yani bir tane adam alarak bu nedir? Belki de gözdağıdır. Ama gidip de bu bir kapışma değildir yani. Kapışma nasıl olur? İşte gördük cemaatle. Alırsın yüzer, iki yüzer, üç yüzer. Güzel bir konsept oluşturursun. Hikayeni uydurursun. Sonra da toplarsın. Ya da önce toplarsın. Onu toplarsın iyice. Ondan sonra da hikayeyi sonra yazarsın. Şimdi cemaate yönelik açılan davaların bazılarında hikayeyi önce yazmışlar. Sonra adamları topladılar. Bazı davalarda da adamları toplamışlar. Hikayeyi de sonra yazmışlar.
Bu yayınların size gelmesini istiyorsanız Patreon üzerinden hem VideonTR hem e, Kamil Maman'a destek olabilirsiniz. Olursanız çok seviniriz. Ayrıca e, hiçbir şey yapamazsanız videoya like atıp yorum yazarak da destek olabilirsiniz. Bu da çok önemli bir şey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler.